Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu papatya çantamızın e, astarının yapımını göstereceğim ve detaylarıyla sizlere aktaracağım. Bu sefer değişik bir taban çalışması yaptık. Onları da sizlere aktaracağım ve tabanımı da en sonda iki kenardan küçük bir dikiş olarak tekrardan buradan dikiş yaptım. Çantanın içinde fazla kıpırdamaması için, e, çantamızın formu biraz geniş ebatlı olduğundan dolayı. Şimdi sizlerle birlikte bu çok özel çantanın astar çalışmasını birlikte başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bu papatya çantamızın astar çalışmasını gerçekleştireceğiz. Ee, yine siyah e, dört motifli çantada yaptığımız gibi pratik bir astar çalışması yapacağız. Yani herkesin e, pratik bir şekilde yapabileceği şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi kumaşımızı alalım. E, pratik bir şekilde nasıl çalışma yapıyoruz onları sizlere aktaracağım. Astarımızı aldık ve astarımızı yaparken kumaşımızın yönünü, yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben kendi kullandığım yönü sizlere anlatmak istiyorum. Kumaşımın yönü yukarıdan aşağı bakacak şekilde, e, şu an gözüküyor mu? Evet. Yukarıdan aşağı bakacak şekilde ayarladım. Yani çantaya koyduğumda astarım bu şekilde duracak. Ve şimdi nasıl yapacağız onu göstereceğim. Çantamızı alalım. Bu şekilde çantamızı koyduğumuzda bakın burada küçük bir tabanımız var. Bu tabanı da ele alarak, dediğim gibi her zaman ben büyük çalışma yapıyorum ki fazladan bir daha kumaşınız gitmesin. iki üç santim fazla keselim, tekrar tekrar uğraşmayalım. Bu taraftan da biraz pay bırakalım. Şu şekilde, çünkü çantamız şu an böyle duruyor ama içerisine malzeme koyduğumuzda bu şekilde uzama imkanı olan bir çanta. O yüzden bunu da göze alarak dikmemiz gerekiyor. Bunu da özellikle sizlere söylemek istiyorum. Şimdi bu çantamızı bu şekilde alıyoruz kenara. Benim kumaşımın boyutu aslında tam yeterli. Çok az bir şey büyük gelecek. Siz kendinize göre ayarlarsınız tabii ki de. Şöyle koyduğumuzda şu kenarda dikiş olmayacak tabii ki de. Bu taraf kıvrılma payı, şu taraftakini de dikme payı olarak ayarlayacağız. Yani şu kadar bir şey kessek şu kadar yeterli olacaktır. Hatta birazcık daha böyle yaparsak yeterli olacaktır. Dediğim gibi fazla kesmekte her zaman fayda var. Alt kısmını da biraz daha yukarı çıkartıp bu şekilde aşağı kısmından buraya düz bir dikiş yapacağız. Daha sonra köşelerini nasıl e, düz bir şekilde dikeceğiz, en son onu göstereceğim. E, daha düzgün durması için en önemli nokta en sonda arkadaşlar.
Onu da şimdiden söyleyeyim. E, düz dikip geçmeyeceğiz burayı. Düz diktikten sonra küçük bir işlem daha yapacağız. Onu da sizlere göstereceğim. Şimdi dediğim gibi e, zaten çantamın, yani astarımın boyutu yeterli. Sadece şuradaki e, yamukluk bir pay var. Sadece orayı düzelteceğim. Daha sonrasında da buradan biraz daha şu, şu kadar daha bir kesim payı bırakacağım. Hatta onu da çizeyim. Şu şekilde. Biliyorsunuz astarı dikerken elimizle dikiyoruz bu noktayı. Makinede artık dikmiyorum. E, makinenin yani düzgün dikli, sağlam diktiğine inanıyorum ama düzgün diktiğine inanmıyorum. E, o yüzden e, kıvırma payı bırakacağız. İlk başta o püsküllü kısmı bir tık kıvıracağız. Şu şekilde. Hemen göstereyim. Şu şekilde kıvıracağız. Daha sonrasında tekrar bir daha kıvırarak, şöyle uzun tuttum. Tekrar bir daha kıvırarak gayet temiz bir dikiş yapacağız ve sonrasında da şu küçük yerlerden, boş yerlerden çantamıza dikeceğiz ve dikişimiz hiçbir şekilde gözükmeyecek. Çok temiz bir dikiş olacak. Şimdi bu çizdiğim yerlerden ve kenardaki şu paydan astarımızı keselim ve gelelim. Astarımızı kestik arkadaşlar ve çantamızı üstümüz, üstüne koyduğumuzda zaten e, gayet büyük bir şekilde kestik. Bunun farkındayız. Ve aynı şekilde buralardan da yine tekrar büyük kestik. Dediğim gibi çanta uzayacak ve yukarı taraftan da kıvırma payı elbette bırakacağız. Bunu kesinlikle unutmayın çünkü el dikişinde zorlanabilirsiniz kıvırma payı bırakmadığınızda ve o şuradaki görüntü çok hoş durmaz. Ee, bu noktada şurayı dikerken birazcık daha kısaltabilirsiniz. Yani küçük olarak e, biraz daha yapabilirsiniz. Ama isterseniz de geniş olarak bırakabilirsiniz. Daha rahat bir kullanım olabilir. Tercih size kalmış. Şimdi alt tarafını e, zikzaklayacağım. Öncelikle şu kenarlarını tek tek komple her tarafını zikzak dikiş yapacağım ki tel tel olmasın. Daha sonrasında bu noktadan dikişimi yapacağım ve bu noktadan birazcık daha, evet birazcık daha kısaltarak, yani daraltarak bir dikiş gerçekleştireceğim. Hatta e, şöyle baktığımızda yani şu kadar bir kısaltma payı bırakırsam, daraltma, yani buradan da dikişimi yapacağım. Bu şekilde e, astarımızı dikip gelelim arkadaşlar.
Allah. Evet arkadaşlar, çantamızın astarını diktik. Bu en üst kısmının da bu şekilde dikişlerini yaptık. Şöyle yakından göstereyim. Evet, netleşti. E, dikişlerimizi de buradan elimizle yapacağız. Ama aslında e, cep dikmeyecektim. E, ama plaj çantası olacağı için ufak şeyleri koymak için açıkçası cebe ihtiyaç var. O yüzden cep dikmenin de tekrar kısa yolunu sizlere anlatacağım. Çantamı bu şekilde kıvırıyorum ve çantamın ortasını buluyorum. Bastırdığınızda zaten şu şekilde ortasından çantanın ortası bulunmuş oluyor. Burada biraz mezurayla yardım alıyorum. Çünkü eşit olmasını istiyorum açıkçası. Bunu rastgele yapmak istemiyorum. Biraz büyük olsun. Ee, zaten dikiş payları da olacağı için kenarlardan illaki bir kıvrılma payı olacak. Şöyle on dört on dört olursa yirmi sekiz gayet yeterli olacak bence. İsterseniz biraz daha küçük de yapabilirsiniz. Ortasını da işaretleyeyim şu şekilde. E, tercih size kalmış. Cebi büyük istiyorsanız büyük çalışabilirsiniz. Küçük istiyorsanız küçük çalışabilirsiniz. Size sadece bir fikir olsun e, diye bu çalışmayı şu an yapıyorum. Tekrar on dördüncü yerden işaretledim. yirmi sekiz ve buna göre e, astarımı keseceğim. Boyunu da ayarlayalım. Cep çok yukarıda olmasın çünkü plaj çantası olacağı için bir e, bol bir şekilde illaki duracak. O yüzden şu hizalarda olursa daha iyi olacaktır. Şu hizalardan aşağı tarafa doğru biraz derinlemesine yirmi yirmi bir santim. yirmi bir santim alttan kıvırma payı, yukarıdan da hatta e, yukarıdan iki santim kıvırma payı, çünkü buradaki gibi bir kıvırma payı yapacağız ki üstteki görüntü hoş dursun. E, zaten yirmi sekizin içinde de birer santim içeriden kıvırma olacak. Yani yirmi yedi yirmi altı santim düşecek bizim cebimiz. E, bunda da aynı şekilde yirmi bir değil de yirmi iki yirmi üç gibi yapalım. Aynen yirmi iki yapalım burayı. Şöyle uzun çizelim. yirmi iki yapalım. Boy yirmi iki, en de yirmi sekiz olarak keselim ve kenarları da tekrar dediğim gibi şu üç kenarı zikzak olarak çevresinden geçeceğim. Hatta dört kenarı zikzak olarak çevresinden geçeceğim. Üst tarafı buradaki diktiğim gibi dikeceğim. Ee, kenarları da nasıl yerleştireceğim onu sizlere göstereceğim. Daha kolay dikmek için küçük bir formül var. Onu da sizlere şimdi aktaracağım.
Çantamızın cep kısmında kestik. Dört kenarından zikzak dikişini yaptım arkadaşlar. Ve üst kısımda yaptığım gibi bu noktada da içe doğru kıvırmamı yaptım ve temiz bir dikiş elde ettim. Şimdi bu noktada da e, dikişimizi yapacağız artık. Bakın tam ölçülere göre kesilmiş e, ve artık bu noktada birer santim şeklinde şöyle kıvırarak ütüleyeceğiz. Ütüledikten sonra bunun e, çantanın astarına dikişi daha kolay olacaktır. E, yani bu şekilde pot bir şekilde dikmektense kenarlarına birer santim e, ya da tam bu şekilde kıvırdığınızda zikzakların kaybolacağı şekilde ütülediğinizde e, astara dikişiniz daha kolay olacaktır. Bu şekilde üç kenarına e, ütü basarak astarı artık çantamızın iç kısmına, yani dışarıdan değil, burası dış kısmı. Bakın dikişler burada. İç kısmından şu şekilde yerleştirdiğimizde iğnelere iğneleyerek dikişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi astarımıza cebimizi dikip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızın cep detayını diktik. Bakın burası arka kısmı. İçeriden de şu şekilde gözüküyor. Astarı ters çeviriyorum. Daha doğrusu ön çeviriyorum. Bu şekilde astarımızı diktik. Cebi bilerek büyük diktim çünkü gözlük ve telefon sığabilecek şekilde yaptım. Ve en sonda e, videoda göstermeyeceğim ama size bir fikir olsun diye burada anlatmak istiyorum. Buradan bir çıt çıt yapmak istiyorum. Çünkü telefon ve gözlük koyduğumuz zaman haliyle burada bir bolarma gerçekleşecek. O yüzden bu bolarmanın önlenmesi için küçük bir çıt çıt dikeceğim buraya. Aklınızda bulunsun ve sağlam olacak. Cırt cırt olursa e, bir zaman sonra e, deforme olma imkanı olabiliyor. Onun yerine çıt çıt yaparak daha sağlam bir şekilde e, buraya düzenlemiş olacağım. Aklınızda bulunsun. Şimdi bu alt kısımlara geldik. Tekrar çantamızın astarını bu şekilde çeviriyoruz. Şuraları düzeltelim. Ve şimdi bu noktada kenarları nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Yapmış olduğumuz çantamızın tabanı ne kadar büyüklükteyse buradaki uç kısmını da ona göre ayarlayacağız. Buradaki kısımla buradaki kısmı, yani bu iki birleşim noktasını eşitliyoruz. Buradan dikerseniz, şuradan bir dikiş atarsanız taban küçük olacaktır. Ama buradan dikiş atarsanız taban biraz daha genişleyecektir. Biz tabanımıza baktığımızda ne kadar olacak? Şuradan dikersek gayet yeterli olacak. Bu şekilde tabanımızı tersten diktiğimizde bu üç, üçgen kısmı çirkin bir görüntü oluşturmayacak. Yani tabanda daha düzgün bir görüntü elde etmiş olacağız. Bunu buradan dikeceğiz. Öbür tarafı da ayarlayalım.
İki çizgiyi birleştiriyoruz. Bakın burada kat yerimiz var. Bunu da birleştirdik. Bunu da bu taraftan deneyelim. Bakın taban şurada yeterli olacaktır. Şu şekilde buralardan dikişimizi yapıp nasıl diktiğimizi size göstereceğim daha sonra. Çantamızın tabanını da bu kenarlarını bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın iki tarafı da bu şekilde diktik. Şöyle ölçtüğümüzde zaten tabanla ölçtüğümüz için aynı oldu. Şimdi iç taraftan da şöyle göstermek istiyorum tekrar ters çevirerek. Bakın gayet çanta tabanı düz bir şekilde gözüktü. Şimdi çantamıza yerleştirelim. Tekrar bunu düzeltelim. İsterseniz şu köşeleri kesebilirsiniz ama ben çanta tabanı tok, dur, tur, tok durmasını istediğim için o yüzden oraları kesmeyeceğim. Daha güzel durmasını istiyorum çünkü. Çantamızın astarını da yerleştiriyoruz. Bu şekilde iç kısmı da böyle gözükecek. Kenarlardan da küçük küçük e, dikebilirsiniz. Çantanın astarı içeride çok oynamasın, potluk olmasın diye. Çünkü sert ve tok bir kumaş değil, normal, normal bildiğimiz astarlık bir kumaş. O yüzden e, küçük çiçeklerin arasından da dikiş yapabilirsiniz, elinize dolanmaması için. Şimdi bu kenarları nasıl dikeceğiz onu göstereceğim sizlere. Evet, astarımızı yerleştirmiştik. Şimdi astarımızı nasıl dikeceğiz bunu sizlere göstereceğim. Ee, köşemizden, kenarımızdan daha doğrusu dikiş yerimizden başlıyoruz. Şu tarafta çantamızın kenar kısmına getiriyoruz. Ve burada tekrar belirtmek istiyorum ki bu çantamız e, kullanıldığında birazcık daha sağdan ve soldan esneyebilecek kapasiteye sahip olduğu için bu astarı bir tık daha bol diktik. O yüzden e, astarın üst kısmını dikerken çok gerdirerek dikmeyelim ki çünkü çantanın sonunda e, astar illaki bir potlaşma olacaktır. Onun yerine e, çantanın astarını çantaya birazcık daha bu şekilde yedirerek daha sakin bir şekilde dikebilirsiniz. Şimdiden başlamadan bunun tüyosunu vereyim. Şimdi bir sık iğne aşağıdan başlayacak şekilde Bir sık iğne boyunda bırakıyoruz. Astarın arkasından ipimizi geçiriyoruz. Bu noktada çantayla ip aynı renk olmak zorunda. Astarda in, e, ip gözükmeyecek dikerken. O yüzden çantada gözükeceği için çantayla aynı renk iple dikerseniz daha iyi bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Şimdi arkadan ipimizi geçirdik. Bu şekilde asılıyoruz ve bu ipin arasından iğnemizi geçiriyoruz. Bu, bu şekilde yaptığımızda hiçbir şekilde ipte ayrılma meydana gelmiyor. O yüzden bunu özellikle belirtiyorum dikiş yaparken. Tekrar aynı yerden batıyorum. İçeriden çıkıyorum. Tamamen sağlamlaştırmış oldum. Şimdi çantamın kenar kısmını tekrar kontrol edip şimdi sık iğne kısmından arasından bakın çıkışımı yaptım. Tekrar bakın çıkışı buradan yaptım. Bir sık iğne. Bu arka tarafta çok uzun atlama gerçekleştirmeyin. Çünkü ip arka kısımda, yani ön çantanın güzel gözükecek yerinde çok çirkin bir görüntü meydana gelebilir. O yüzden e, arka kısımda çok atlama yapmayın. Şimdi tekrar astarın ütü çizgisinin olduğu yerden girişimi yapıyorum. Tekrar çıkışımı yaptığımda iğnemi asılıyorum. Tekrar bir sık iğneden geçtim. Bakın hiçbir şekilde ipimizin rengi burada gözükmüyor. Şu an gevşediği için gözüküyor ve şu an kayboldu. Arkadan da aynı renkte olduğu için gözükmüyor. Bu şekilde çantamızın astarını yedirerek bakın birazcık daha böyle burada bol bırakıyorum. Gerdirerek değil, daha rahat bir şekilde dikiyorum ki dediğim gibi çantanın formu genişleyebilecek bir form olduğu için çantayı sıfıra sıfır tasarlamadık astarını. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Siz de e, çantalarınızı dikerken çantanın formuna göre e, ilerleyebilirsiniz. İlla sıfıra sıfır dikip e, çantayı o şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. O şekilde çantalarda kalıp gibi olan çantaları yapabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunabilir. Tekrar geçiriyorum bakın.
Tekrar buradan geçiyorum ve bu şekilde çantamızın sonuna kadar astarımızı dikip gelelim arkadaşlar ve bitişi nasıl yapıyoruz onu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, çantamızın astarını diktik ve geldik. Ee, bitirişini gösterecektim. Yalnız e, orayı dikmiştim. Ee, normalde başka videolarımda, astar videolarımda da bakabilirsiniz. Normal bir şekilde ilk başladığımız zamandaki gibi arkadan batıp tam olarak çekmeden içindeki baloncuktan geçip iğnemizi, yani ipliğimizi asılıyoruz. Bu şekilde e, bitişimizi başladığımız noktada tamamlamış oluyoruz. Böyle de içini göstermek istiyorum. Pardon, kameraya çarptım. Böyle de içini göstermek istiyorum. Gayet ideal oldu. Tam astar e, boyutunda oldu. İçine eşya girdiği zaman tam denk geliyor. Şöyle attığımızda bakın tam bir şekilde oluyor. Ve çıt çıt mevzusunda da bahsetmek istediğim nokta burasıydı. Çıt çıt diktiğimizde, buna ayrıyeten küçük bir çıt çıt dikeceğim. Çıt çıt diktiğimiz zaman e, koyduğumuz şeylerde bu cep açılma durumu olmayacak. O yüzden sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Benim için gerçekten çok değerli bir çanta bu. E, size şu an bunu anlatsam anlatamam. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve diğer videolardan da haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.